O ne? Allah Allah, bir şey var olması. Eski çabuk vardı, ben getirsem gelsem olacaktı.
Evet, boncuk yavruyu çıkardı.
Ha,
Ama müdahale edemiyorum. Çünkü nasıl müdahale edileceğini bilmiyorum.
öyle.
İlk defa başıma böyle bir şey geliyor.
Hı hı.
Kımıldıyor mu?
Da kıpırdıyor değil mi?
Şu ayağını çek, ayağını öldürecek. Ayağını çek. Heh, al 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 al. Heh. Heh, temizle temizle. Temizle.
Ben bir çabuk bulsam gelsem.
Tamam, çaput var, ben sana veriyorum.
Heh. Ende olmaz da.
Niye olmasın?
İyi öyleyse.
Dur. Nasıl vereyim ben bunu?
Uzadı kaldı kuzu.
Kapıdan. Tamam, kapıdan vereceğim.
Kapıdan.
Dur. Evet, boncuk yavruluyor. Gel. Gel.
Dur koy bir öte dur bir.
Al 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 al. Ha. Hadi temizleyelim. Bir tane daha var belki de. Onu bir kenara alabilsek. Ha.
Öte git koy.
Evet. Aman ayağıyla ezmesin. Kıvırdıyor hayvan. Ha. Yavaş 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 zarar vermeden temizle. Ha. Hı.
Al al koy.
Ha.
Evet. Boncuk ilk yavrusunu yavruladı. Bir tane daha var mı bilmiyorum. Onu tam çıkmadı. Yavaş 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 yap bakalım. Heh. Evet. Allah'ın gerçekten bir mucizesi. Evet.
Dur boncuk dur.
Hı. Ağzını temizle, ağzını ağzını. Hı. Anası yalasın.
Dur boncuk dur.
Dur boncuk dur. Öldüreceksin hayvanı, dur. Hı.
Gel.